Siz kendiniz bir taç takmışsınız.
Evet. Kral çıplak dediler.
Evet. Kral çıplak dediler, taç getirdim.
Kral <laughs>
Ne okuyorsunuz?
hayatım.
Ne okuyorsunuz şekerim?
Okuyorum. Yani şimdi ne okursunuz?
Her şeyi okuyor.
Yani hay ne gibi?
Ayıp şeyler mi okuyorsun? Canım efendim, sizin hiç erotik filminiz var mı?
Erotik derken erotik film diye bir şey çevirmedim ben ama sinemanın içinde hani şöyle poz, böyle poz, öyle bir kıyafet, böyle bir kıyafet.
Bu kadar sinemanın başından geliyorsun da bir erotik filmi olmaz mı insanın?
Yapımcısın. Olsun efendim, sen koskoca koskoca yapımcısın.
Sen çek! Sen çek!
Sen çek.
Evli misiniz?
Hayır değil.
Uzun süre aynı adamla beraberdiniz galiba.
20 yıl.
20 yıl. Ne kadar oldu ayrılalı?
Evet. 2 sene. Dışarıda bir başka seyyal var, içeride bir başka seyyal var. Sadık, bağlı ve muhafazakar bir seyyal var.
Evlenmeden önce bir görüşseydik keşke ya.
<laughs> Ay ya, Okan.
Ama adamdan ayrılığım, benim evlenmem falan filan. Bir ara mı versek, reklam arası filan mı versek acaba? Burası da bir sıktı.
Ay.
Terasa çıkalım diyorum ben.
Seninle başlayan güne elveda, elveda, elveda.
Tamam susun, herkes sussun. Bu kadar Turgut abi yeter.
Güler.
Tamam, peki. <laughs> Bu hatırlamadığınız kadın Bilun diyor ki taşınırken bahçede bir antikanı unuttun.
Bak şimdi hatırladım.
Hala saklıyorum, ne zaman istersen alabilirsin. Bilun sizi hatırlamıyor.
Gördün mü? Gördüm. Yalan söylüyor Okan, ben hatırlıyorum. <laughs>
Bu arada Bilun Dohmen diyor ki Okan Seyyal'in değil senin antikan bende demiş.
Neden mi? Neden mi?
Gördün mü?
Benim ne antikam olabilir?
Bak hangimiz yaşlanmışız ha?
Büyük bir sanatçı zaten.
17 yaşında kız geliyor köfte gibi, Seyyal geliyor ateş gibi ya.
Ama ben Seyran Hanım'a çok kızıyorum.
Allah be, bu lafın üzerine alkış.
Bomba bomba.
<laughs> Yakında bir single çıkartıyorum. Tekrar buluşacağız.
Ocak ayının
Kesinlikle alıyorum.
Ocak ayının sonlarına doğru.
sonuna doğru.
İnternetten falan indirmiyorum.
Efendim?
İnternetten indirmiyorum. Single'ı internetten indirmiyorum. Single'ınızı kesinlikle alıyorum. Çünkü nasıl diyeyim, internetten indirmek demek sanatçılara haksızlık etmek demek.
Harikasın. Bu cümle.